Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Oyun neden İngilizce diye sorarsanız kendim ben İngilizceye çevirdim. Şu bir saniye. Neresiydi orası? Heh, buradan çevirebiliyorsunuz bilmeyenler için. Evet, bugün tek hesaplaşmada adam öldüreceğiz. Başlayalım. Şuradan kutuları alayım. Bunu ben Brawl Pass'ini almıştım. İlk Brawl Pass karakterim bu. Hiç bulaşmayalım biz. Onlar kendi halinde savaşsınlar. Gelme lan. Lan! Ha, gerçekteymiş. Leon'la şimdi vs atacağız. Yerine çıktın. Pardon, yayın diyorum ya. Videoya çıktığın için selam söyle kardeşim. Abi. Ha, ultim de olsun daha iyi. Aa, oradan da şey geliyor. Hayır. Neyse. Burada var. Yine mi sen geldin? Gerçekmiş. Ya yapamadım ya. Sıkamadım. Hayır. Yes. Hayır. Orada var. Videodasın kardeşim. Ben buradan bir kasayım. Oh. Adama arkadan killlayacağım. Ha dur. Şey var lan. Gel. Bay bay. Sen de gidiyorsun kardeşim. Sen orada ultini, ben de burada ultimi doldurayım. Tamam. Bana bir dokunsan zaten. Hop gittin. Bay bay.
Upgrade şansı yok. Bu da bizim kulübümüz. İsteyenler katılabilir. Bu kulübü arkadaşım kurdu. İsteyenler katılabilir. Şimdi Kit'le oynayacağız. Bu arada sonraki videoya yorumlarda en çok hangi kişi like alırsa, en çok hangi yorum like alırsa o karakteri oynayacağım o videoda. Kit'i maxladığım için şu an bunu oynayacağım. Şubat'ta bir tane daha Brawl Stars güncellemesi gelecek. Kit'e Brawl Pass kostümü gelecekmiş. Çok güzel. Bence Brawl Pass Plus almayın. Çünkü bu arada bilenlere söyledim. Bence Brawl Pass Plus'ı almayın. Onun yerine Brawl Pass alırsınız, daha avantajlı. Çünkü ya Brawl Pass Plus'ı alırsanız sadece size şey gelecek. Neydi onun adı? Sadece orada size ait birinci rozeti gelecek. Bir de kroma şeyi gelecek. Bir de %20 kat etme. Kat etme. Onun dışında başka bir şey gelmeyecek ki. Hem Brawl Pass Plus, Brawl Pass'te aynıları da var. Bir tek daha düşüyor. Bu arada Kit'e nerf getirmişler. 9 şeyliyken direkt kendiliğinden doluyordu. Yorumlarda en çok like alan yorum, yanlış dedim, pardon arkadaşlar. Yorumlara oynamak istediğiniz karakterleri yazın bana. En çok hangi yorum like alırsa oyunu o şeye oynayacağız karakteri. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.